Merhaba, bugünkü konumuz karakter oluşumunda ailenin önemi. Karakter bir kişilik yapısıdır ve bu yapı genel hatlarıyla daha doğmadan belirlenmiş haldedir. Sahip olunan pek çok özellik gibi kişilik özellikleri de genler yoluyla belirlenir fakat bu sadece altı yedi yaşına kadar olanıdır. Sonrasında ailemiz ve çevremizden gördüklerimizle, öğrendiklerimizle şekillenmeye başlıyor. Okul öncesi dönemde en etkili faktör önce aile, sonra okul olarak öne çıkıyor. Bu dönemler çocuklarda taklit eğiliminin dikkat çektiği dönemlerdir. Çocuk kendi davranışlarını ve bu davranışlara karşılık gelen tepkileri değerlendirerek kişilik oluşumunda önemli adımlar atmaya başlıyor. Toplum içinde kim olduğunu, ondan kim olması beklendiği, hangi davranışların kabul görüp hangi davranışların reddedildiğini belirlemeye çalışıyor. Bütün bu aşamalar aslında birbirini hem etkiliyor hem de tetikliyor. Çocuğun her türlü gelişiminde en etkili ve en temel faktör ailedir. Özellikle aileler gözlemlendiğinde bazı sonuçlar ortaya çıkıyor. Aşırı koruyucu aile tipi. Anne babanın aşırı koruyucu, kollayıcı olduğu bir aile içinde başkalarına bağımlı, kendine güvensiz çocuklar ve yalan söylemeye daha çok eğilimi olan çocuklar yetişmektedir. Aşırı hoşgörü ve özen gösterme. Her doğrusunda ya da yanlışında kayıtsız şartsız hoşgörüyle cevap alan bir çocuk bencil olarak ve herkesin her ortamda dikkatini çekmeye, bütün ilgiyi üzerine toplamaya çalışacaktır. Reddetme. Bazen bir çocuk ailesi tarafından bir takım sebeplerle reddedilir. Fiziksel ve psikolojik olarak ihtiyaçlarını karşılamadıklarında ve görmezden gelindiğinde ya da düşmanca tavır sergilendiğinde bu çocuk gelecekte her şeye ve herkese karşı düşmanca duracak. Baskı altına alma. Çocuğun her yaptığı, söylediği eleştirilerek uyarılır ve dışlanır. Böyle bir ailenin çocuğu isyankar bir yapıda ve aşağılık kompleksine sahip olarak yetişecektir. Çocuklar arasında kıyas yapma, ayrım yapma. Maalesef bazı aileler çocukları arasında tercih yapmakta ya da birbirleriyle kıyaslanmaktadır. Bu tip bir davranış çocukta yetersiz ve hep eksik hissetmeye yol açmaktadır. Ve en önemlisi sevgisiz ve ilgisiz büyüyen çocuklar. Sevgisiz büyümüş bir insan o daldan o dala gider, biri beni sevsin umuduyla minicik bir sevgi kırıntısına sanki muhtaçmış gibi ve o minicik sevgi kırıntısı ona yetermiş gibi ilerler ve hisseder. Ama gerçek şudur ki aslında dünyalar kadar sevilse de ona yetmez çünkü artık o insan için mühim olan şey, sorun olan şey sevilmemek değildir. O çocukluğun meselesidir. Şu anın meselesi ise o insan ne olursa olsun sevildiğinden emin olamaz, sevildiğini hissedemez. Çünkü sevgisiz büyümüş ve böyle yetişmiş bir insanı artık başkasının sevgisi doyuramaz. Böyle insanları iyileştirebilecek tek şey var, ona kendilerini sevmeyi öğretebilmek.
Konuşmamı Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız kitabındaki şu sözlerle bitirmek istiyorum. Bizi kucağına almaya hazırlanan ya da hazırlanmayan, bizi dört gözle bekleyen ya da beklemeyen evlerde açıyoruz gözlerimizi. O evde büyüyor, şekilleniyor ve bize doğru diye tanıtılan şeylere inanıyoruz. Sonradan bir türlü değiştiremediğimiz, kaderimize yön veren katı çocukluk inançlarımız yine o evlerde kazınıyor zihnimize. Duygularımız ise doğduğumuz evlerde şekilleniyor, güçleniyor ve yaralanıyor. Ah bu yaralar, kaderimiz de o evlerde aldığımız bu yaralar yazmıyor mu? Bizi diktatör, lider, kahraman yapan da, kaşif, mucit, dünyaca ünlü edebiyatçı, besteci, ressam yapan da, bir cani, bir katile dönüştüren de, ezilen, reddedilen, sevilmeyen, dışlanan, hep terk edilen, ayaklar altında çiğnenen yapan da, merhametli, şefkatli yapan da işte bu yaralar. Görüşmek üzere.